yasaları değiştiriyorlar. İşte her gördükleri dağ maden sahası olarak görüyorlar. AKP dağ gördüğü zaman bunu kime peşkeş çekeceğim, kime maden sahası olarak vereceğini düşünüyor. Nerede bir çay, dere, su görüyorlarsa hemen bir baraj, nerede bir orman görülüyorsa kesilmesi gereken, sermayeye dönüştürülmesi gereken bir rant aracı olarak görüyorlar. 22 yılda AKP düşünün 21 yıl diyelim 32 defa orman yasasında değişiklik yapmış. yani neredeyse orman yasası yılda birkaç defa değişir hale gelmiş. Yani bu soruyu sormak gerekmiyor mu? Niye orman kanununda bu kadar sık sık değişiklik yapılıyor? İşte ormanlar yakılıyor. Yani bazen doğal da olarak da yanıyor ama o yakılan ormanların birilerine peşkeş çekilmesi gerekiyor. Haydi o zaman meclisten bir yasa geçirelim. Haydi meşrulaştıralım. Ruhsatını da verelim. Orayı da ranta açalım. Orman düşmanı, yeşil düşmanı, akarsu, nehir düşmanı, dağ düşmanı, direnenin düşmanı, Kürd'ün düşmanı, kadının düşmanı, Alevi'nin düşmanı, kültürün düşmanı, iki kelime İnsanlar ana dilinde konuşunca ona düşman bir iktidarla ve onun gibi düşünen pervasız dünyanın hiçbir yerindeki sermaye benzemeyen bir sermayene mücadele ediyoruz. İşimiz zor ama Türkiye'nin yüzde sekseni biraz önce söylediğimiz konularda bizim gibi düşünüyor. Tek bir eksikliğimiz var onları örgütlemek bir araya gelmek bu vahşi sermaye saraya savaşa çalışan eko kırımcı iktidar karşısında güçlü bir zemin örememe gibi temel bir sorunumuz var. Bu sorunumuzu aşabilirsek inşallah bu bahsettiğimiz sorunları da ortadan kaldırabiliriz. Şimdi bu da ilk defa söylüyorum. Yani kulis bilgileri bu maden şirketleri için yeni bir yasa teklifi hazırlığı içerisindedirler. Maden şirketlerine bu yetmiyor. Daha kolay ulaşmak, daha kolay ruhsat almak, daha fazla rant elde etmek için iktidara sürekli yasa teklifi verme çalışıyorlar. İstiyorlar ki önlerinde hiçbir idari engel kalmasın. Zaten kalanları bir biçimde aşıyorlar, engel yok ama onu da ortadan kaldırmak istiyorlar. Şimdiden sesleniyoruz hükümete. Bunca yaptıklarınızın daha hesabını vermediniz. Bunların hesabını vereceksiniz. Yerinizde durun. Bundan sonrasında da daha fazla doğamızı, nehirlerimizi katledecek, yok edecek, rantın, sermayenin geleceğini düşünecek yasa tasarlarını getirmeyin. İktidar madenciliğe kamu yararı kılıfını giydirmek istiyor. Kamu yararı AKP iktidarıyla birlikte değişti. Yani toplumun yararına olana kamu yararı geçmişte deniliyordu öyle değil mi? Hepiniz bizden daha iyi bunu biliyorsunuz. Toplumun geleceğine, çocuklarımızın geleceğine katkı sunacak şeylere kamu yararı deniliyordu. Şimdi maden şirketlerinin çıkarına kamu yararı kılıfını uydurmaya çalışıyorlar. Bunun için uyanık olmak lazım. Buna karşı çıkmak lazım. Öyle yapmak istiyorlar ki yani ruhsat vermeyi kolaylaştıracak bir yol, yöntem bulmak istiyorlar. Ya buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı bence Murat Kurum'dan al. Zaten bir şey yaptığı yok. Bir şey yaptığını da duymadık en azından. Çevreyle ilgili, şehircilikle ilgili bir şey duymadık. Bari onu da al, bu Cengiz, Mehmet Cengiz'e ver, aradaki aracılar da kalksın. Rahat rahat kendisi kendisine ruhsat alsın, ruhsatını imzalasın. Biz de kurtulalım, siz de kurtulanın. Bu bürokrasi de ortadan kalksın. Değerli arkadaşlar, şimdi utanmadan biraz önce halkımızın feryat figanını duyduk. Diyorlar ki biz chat raporu alıyoruz. Çet raporları da aynı TÜİK'in sonuçları gibidir. Ha. TÜİK sonuçları neyse o çet raporları da odur. Çet raporlarını hazırlayanlar bağımsız, siz daha iyi bilirsiniz buradaki arkadaşlarımız. Bağımsız kurum ve kuruluşlar değil. Bu ruhsatı alacak firmalarla ortak çalışan ya da onlardan biraz rant elde edecek özel şirketlerden aldıkları rapora chat raporları diyorlar. Hatta bazen öyle pervasız olabiliyorlar ki kimi yerlerde chat raporuna da gerek yok diyorlar. Yani bir biçimiyle sadece geleceğimize değil, demokrasimize değil, dilimize, kültürümüze, inancımıza değil, doğamıza da müthiş bir el koyma, göz koyma, orayı ranta peşkeş açma gibi bir durum var. Şimdi asıl traji komik olan bu top Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin eee meclis madencilik meclis başkanı varmış. Bak nasıl örgütleniyorlar. Eee İbrahim Halil Kırşan ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki çevresel etki değerlendirme yani chat raporları için diyor. Sürecinde de birçok kurumdan görüş alınıyor ve süre uzuyor. Tek elden bir sistem geliştirilmeli. Yani benim dediğimi söylüyorum. Mehmet Çengiz'i getirin, çevre şehircilik bakanı yapın. Onun önündeki idari engelleri de kaldırın. Mehmet Cengiz'e gidip ruhsatımızı alalım. Askeri, polisi, kolluğu da getirin. Köylülerle, emekçilerle, çiftçilerle aramıza koyun. Güzel güzel rantımızı alalım. Daha sonra onlara büyük bir enkaz bırakıp işte işimize, gücümüze gidelim diyor. Sadece onunla da yetinmiyor bizim bu şey genel kırşan. Diyor maden arama faaliyetlerini de kamu yararı yapılan bir faaliyet olarak değerlendirip, Allah aşkına sermaye rant elde edecek tarif edecek enkaz bırakacak adına da kamu yararı diyecekmişiz. E vallahi bir de onları yani artık dokunulmaz kılalım. Milletvekillerine ya da başka e, insanlara tanınan bence dokunulmaz da onlara da tanıyalım. Sermayelerini ebedi koruyacak yasalar kıralım. Nerede bireyin rantı kamu yararı olmuş. Yani işte böylesine bir iktidarla karşı karşı. İktidar bu olursa topun madencilikle ilgili meclis başkanının söylemleri de bu olur. Değerli arkadaşlar zor bir süreçte karşı karşıyayız. Yani bunlar diyorlar ki işimizi uzatmayın kısa yoldan kısa süreden halledin biz rantımıza bakalım diyorlar. Şimdi Balıkesir'e gelince gerçekten artık anlatmaya gerek yok. Madra Dağ bölgesi, yine Kaz Dağları. Dört bir, bütün ilçeleri aynı durumdadır. Bütün köyleri aynı durumdadır. Biraz önce Süheyla Doğan hocamızın burada dile getirdiği çok değerli, çok kıymetli düşünceleri vardı. Ayrıca toplumu örgütlemek için böylesine fedakarca kendisini ortaya koyan, direnen, işte bu büyük büyük şirketlere, onların hukuk kurumlarına, bu iktidarın eko kırımcı anlayışına karşı bu bölgede insanımızı örgütleyen Süheyla Doğan arkadaşımızı ve onun gibi yine buradaki aktivistleri, direnenleri de bir kez daha burada selamlıyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum, başarılar diliyorum. Onlarla birlikte olacağımızı belirtmek istiyorum. Şimdi burayı gözlerine kestirmişler. İzmir'i dünyanın çöp merkezi haline getirdiler. O Ali Ağa bölgesi bilirsiniz. Hem nükleer atıkların hem dünyada hiçbir yerde parçalanmayan gemiler Bangladeş, Pakistan, Hindistan, Türkiye'ye geliyor. Türkiye ilk dörtte ama kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Orası nükleer atık, çöplerin ayrıştırıldığı, işte çevrenin, doğanın kirletildiği bir alan haline geldi. O yetmiyor. Şimdi sıra balı kesili. de tamamen madene sermaye açmaya çalışıyorlar. Bakın 155 şirket Balıkesir bölgesinde ruhsat almış. 279 ruhsat. Bazı şirketler Limak gibi Siirt'te de var. İşte Kürt coğrafyasını da tarif eden bir şirkettir. 155 şirkete 279 ruhsat. 279 ruhsat ne demek biliyor musunuz? 279 alanın biraz önce videoda da gösterildiği gibi tahrip edilmesi, yok edilmesi, canlıdan arındırılması, köylünün çiftçinin aşına ekmeğine el koyulması demektir. Bir kadın arkadaş ne güzel söyledi ya biz hayvancılık yaparız, tarım yaparız, biz başka bir şey bilmeyiz. Buraları enkaz haline getiriyorsunuz, insansızlaştırmaya çalışıyorsunuz. Biz Balıkesir merkezine indiğimiz zaman çöp mü karıştıralım diyor. Ne yapsın gerçekten? Hayvancılıkla, tarımla, meyve, sebzeyle uğraşan bir ailemiz nereye gitsin, ne yapsın? İşte bu kimsenin umurunda değil, iktidarın hiç umurunda değil. E o zaman bu iktidar da bizim umurumuzda olmasın. Umurumuzda olmayan, bu başımıza bela olan, bu Türkiye'yi uçuruma, yıkımın eşliğine getiren bu iktidardan kurtulalım. İl başkanımız, son gün eş başkan söyledi. Yani ekoloji mücadelesini, demokrasi mücadelesinde özgürlük mücadelesinden, adalet mücadelesinden bağımsız göremeyiz. Bu iktidar kaldığı müddetçe bizim kendi cephemizden çok önemli örgütlenmeler, emekler, çabalar içerisinde olabiliriz ama tek başımıza bir arada birlikte vermediğimiz bir mücadelenin bir anlamı, bir önemi kalmıyor. Karşımızda usta bu konuda gerçekten yol ve yöntemleriyle dünyayı şaşırtacak, baskı politikalarıyla gerçekten Solonya bilmem kimlere taş çıkaracak bir sistemle bir akılla karşı karşıyayız. Dolayısıyla değerli arkadaşlar bütün ilçeler Balıkesir'de aynı durumda. Kazdağlar resmen altın madenciliğinin merkezi haline getirilmiş. Birkaç tane yabancı firma var, yerli var, yabancı yerde fark etmez. Buradaki amaç ranttır. Bu firmalar o kadar pervasız ki tam işte o kapitalist sistemi onun neoliberal politikalarını tanımlarken söylüyorduk ya en az maliyette en düşük maliyette en yüksek en maksimum rantı elde etme yani suyunu çıkarma diyorlar ya hani bazen ne bileyim yani dünyanın başka yerlerinde sermayenin tamam böyle midir? Böylesine çalışıyor. Dolayısıyla bu Kaz Dağları'ndaki altın madenciliği kesinlikle orta vadede, orta vadede burada doğayı yaşamı bitirecek, nefes almasını engelleyecek, bizim sağlığımızı, geleceğimizi etkileyecek bir noktada duruyor. Tarif ediyorlar, zehir saçıyorlar, yüksek kar elde etmek için büyük enkazlar bırakıyorlar. Sonra çekip gidiyorlar. Bakın bir işçi, bir ara bir maden ocağındaki işçi şey diyordu, diyor yerin altında çalışan biz, üreten biz, emek veren biz, sefasını süren işte sermaye. Şimdi doğa bizim, tarla bizim. Belki atalarımız, dedelerimiz yüz yıllardır o topraklarda yaşıyor, geçimini sağlıyor. Bir anda Ankara'da işte bir merkezden hiç tanımadığımız bir tane rantçı firmaya ruhsat veriliyor. Geliyor burayı bilmem suyunun önünü kesip. HES yapacağım, JES yapacağım, YES yapacağım, maden arayacağım diyor ve devlet zoruyla birlikte yapıyor da kimi yerlerde direnerek engelledik ama işte değerli arkadaşlar bizim olan, geleceğimiz olan, geçimimiz olan, ekmeğimiz olan, aşımız olan, nefes aldığımız bu coğrafyayı bunlardan korumak gibi bir sorumluluğumuz var. Birikimli olmamız, bilinçli olmamız, duyarlı olmamız tek başına yetmiyor. Bir araya getirmek, birlikte Cudi'de yanan ağaçla Kaz maden için kesilen ağacı eş görmek, eşit görmek. Gabar'da kesilen ormanla Madra Dağları'nda kesilen ormanı ve ağacı kardeş gören, oraya da itiraz eden, buraya da itiraz eden, itirazını sermaye ve sisteme karşı güçlü bir şekilde söyleyen bir mantıkla, bir şeyle biz bunları önleyebiliriz. Bu Kaz Dağları ve Madra bölgesinde bir direniş de var. Biz de takip ediyoruz. Emin olun gıptayla da sizlere bakıyoruz. Bu direniş büyümelidir. Bu direniş için bize düşen bütün görev ve sorumlulukları yerine getireceğimizi belirtmek istiyorum. Bu kıymetli direnişi veren arkadaşlar tekrar selamlıyorum. Çok kolay değil. Yani buralarda işte direnmek, durmak, bu büyük firmalar karşısında ruhsatlarını iptal ettirmeye çalışmak, ya da işte daha uygun koşullarda eğer önlenemiyorsa e, rant elde etmesi için mücadele etmek kıymetlidir.